Yayınıma hoş geldiniz. Rusya'da bir iç savaş durumu var. Çünkü Wagner ve Rus ordusu arasında çatışma çıktı. Şoygu'nun Rostov'a gelerek Wagner'in olduğu karargahı ağır bir bombardımana tabi tutması, Prigojin ve çevresi bunu söylüyor. Şu anda Wagner'in Rostov'a doğru ilerlediği, Rusların Ulusal Muhafızlar Birliği'nin de Wagner'in bulunduğu alanı kuşatmak için harekete geçtiği belirtiliyor. Wagner'in geleceği söylenen Rostov'a şu anda Rusya'nın güvenlik güçlerinin ve zırhlı birliklerinin caddelerde konuşlandığı görülüyor. Wagner ise hiç kimsenin sokağa çıkmamasını, özellikle Rusların şu anki yönetimine karşı hepsinin direnişe geçmesini belirtiyorlar. Şoygu'nun ziyareti sırasında bombardımana ve saldırıya uğradıklarını söyleyen Prigojin, bunun cezasını Rus yönetimi ödeyecek, Rus liderler hesap verecek dedi. Evet, aradaki kıvılcım, aradaki gerginlik büyük bir yanardağa dönüştü. Bakalım önümüzdeki saatlerde nasıl bir çatışma olacak? Moskova ile Rostov arasındaki yollara barikatlar ve korunaklı, evet şu anda yolu kapatıcı engellemeler yapılıyor. Gördüğünüz gibi bu olayın ciddiyetini ortaya koyan bir durum. Rus metrosu yakınında çatışma sesleri dile getiriliyor. Ayrıca bu açıklama Prigojine'in açıklamasına binaen Moskova'daki Wagner hücreleri tarafından mı dile getirildi, işte eyleme dönüştürüldü? İsterseniz bir dinleyelim. Rus Duması'ndan konuşmalar gelmeye başladı. Rusya Devlet Duması Milletvekili Sobolev, Putin artık Prigojine'i ortadan kaldırmalı diye. Evet, olay bu. Bir nevi şu anda. Evet, şu anda Prigojine'i ortadan kaldırmak için harekete bile geçtiler. Tabii ki Wagner'in direnişi, Wagner'in ilerleyişi ve destek alıp almayacağı tabii ki önemli. Wagner'in yayınladığı bu görüntüler, evet bu görüntülerde, Wagner'in yayınladığı bu görüntülerde birkaç tane yayında veremeyeceğim şekilde parçalanmış tabii ki askerleri var Wagner'lerin. Özellikle buraya yapılan saldırı ve bu saldırının boyutları tabii ki onlar için çok önemli bir dipnottu ve bu yapılan saldırının da aslında büyütüldüğü ve olayın aslında farklı bir nedenle ortaya çıktığını söyleyenler var ama farklı nedenden kasıt şu: Batı Wagner'i satın mı aldı? Evet, şu andaki görüntüler ve Prigojine'in aslında Rusya içinde farklı bir devlet gibi davranmasının faturası mı kesiliyor?
Bir senaryo mu işlendi? Yani yapılan bu saldırı aslında Wagner'i bitirmek, Wagner'i kışkırtarak artık ipini çekmek için mi? Wagner şirketi kapanıyor mu? Aslında Rus ordusunun Sadove ve Uraziyene köylerini kaybettiği yönündeki Wagner haberleri vardı. Rusya burada, evet burada belli bölgelerden ayrılmak durumunda kaldı diye söylemişti. Ve ne oldu? Gerçekten özellikle Rusya Savunma Bakanlığı bunu yalanlamak için görüntüler paylaştı. Wagner yalan söylüyor, Saldove ve Urazine köylerinde bulunuyoruz diye.
Находимся в село Садовом, держим здесь оборону. По поводу информации, то, что вооруженные силы Украины вошли и оккупировали эти территории, это все неправда. Здесь мы стоим уверенно, держим оборону и не дадим противнику проникнуть. Противник всячески пытается обманными маневрами прорвать оборону, но мы это пресекаем, не даем шансов вооруженным силам Украины. У наших ребят боевой дух на высоте. Первоначально, может, это кого-то пугало, но сейчас, после недельных стычек, все вроде более-менее нормализовалось. Те, которые распространяют фейковые информации по поводу вторжения вооруженных сил Украины в село Садовое, это все неправда. Это распространяют враги Российской Федерации, и они будут наказаны.
Yani gerginlik haddinden fazlaydı. İki farklı kuvvet gibi zaten bakın bir anda çıkan bir sonuç değil. Bakhmut'ta madalyonun gerçek yüzünü görmeye başladık. Prigojin resmen küfürler yağdırınca Kremlin'e, dünyanın gözü önünde tabii ki çok mahcup oldular. Bunu yediremediler.
Россия дает.
Rus ordusu Wagner'in açıklamasını <laughs> çürütmek için video yayınlıyordu. Bakın Ukrayna'yla değil. Rus ordusu şimdi Wagner ve Ukrayna ordusuyla karşı karşıya. Ama Putin planını iyi yapmıştır muhtemelen. Benim tahminim Wagner'e büyük bir baskı olacak. Prigozin'e baskın yapılacak ve Prigojin öldürülecek. Muhtemeldir öyle bir durum söz konusu olabilir. Eğer Wagner topyekün bir koruma kalkanı oluşturur ve direnç gösterirse çatışmalar olacak gibi. Moskova'daki alarma bakın isterseniz. Moskova'da alarm durumu var.
Prigojin'in açıklamaları artık siyasallaşmaya da başladı. Mevcut yönetime bir isyan kokusu da var. Özellikle Prigojin'in Rostov ve çevresinde bir devlet kurmak istediği yönünde haberler de az çıkmıyor değil. Yani bu idealist bir adım mı, dış kaynaklı bir durum mu? Bu duruma Rusya'nın izin vermeyeceğini Prigojin bilmiyor mu? Yani Rostov'un özellikle Rusya'dan ayrı bir parça olmasını. 25 bin kişi izledi Prigojin. Kendilerine güvendiklerini ve Rus ordusunun kendileriyle baş edemeyeceğini söyledi. Demin de dediğim gibi Rus ordusunun elinde füzelerin ve çok yoğun bir şekilde hava kuvvetleri imkanları var. Bu konuda Prigojin'in cesareti önemli ama şu bir gerçek ki Rusya çiğ çiğ yer Wagner'i. Ama tabii ki cephede Rusya'da bir yavaşlama ve geri çekilme riskleri de oluşur. Yani Ukrayna ordusunun atağı ve taarruzları belki hiç durdurulamaz. Yani Ukrayna'nın tam taarruzu esnasında Wagner'in böyle bir olaya girişmesi ve Rusya'da yönetimi hedef alması, askeri yolla bunu devirebileceğini ifade etmesi bile önemli. Peskov dedi ya, evet darbe kışkırtıcılığı gibi, kaos kışkırtıcılığı gibi bir durumdan dolayı Prigojin için dava açıldı diyor. Yani Prigojin'in kalemini kırmışlar. Rus komutanlar Wagner'e sesleniyor. Lütfen bu adımı atmayın. Cephede çok zor durumda kalırız diye. Bu olayın ciddiyetini ortaya koymuyor değil mi? Evet öyle. Rus komutanın Wagner'e yalvarışı.
Руководства Министерства обороны Российской Федерации прибыл с переднего края, с передовой, где наши войска, наши командиры, наши солдаты, наши бойцы, добровольцы, выполняя задачу, бьются с противником насмерть, с превосходящими силами противника.
Bakalım bu işin seyri nereye varacak ama iş çetin gibi. Cephe hattında Rusya'nın daha da kayıp vermemesi için Rus komutanların feryatları işe yarayacak mı? Bakıp göreceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.